Merhaba arkadaşlar, ben Mehmet. Bugün sizlerle beraber Cennet Cehennem oynuyoruz. Şimdi insanların bazılarını cennete, bazılarını cehenneme göndereceğiz. Hadi bakalım. İlk Rick and Morty'de Morty galiba. Sürekli geğirir. Kötü. Torununa kötü örnek olur. Baya kötü. Aile problemlerinden kaçmak için kendini turşuya çevirir. Yani biraz kötü bir insan. Hatta çok kötü bir insanlık yapmış. Bakalım kim geliyor? Yok. Reklam izlemek istemiyorum. Ben Duke Armstrong, bir firmanın kurucusu ve CEO'suyum. Yalan makinesi 5'e yakın olduğu için yalan. Tamam, işsizim. Tamam. Aa, yanlışlıkla bastım. Hemen müdahale ettim ve hırsızı yakaladım. Yalan. Tamam, biraz beklemiş olabilirim. Hırsızla cesurca dövüştüm. Hayır. Evet, korktum yaşlı kadına. Polis gelinceye kadar hırsızı tuttum. Evet. Çantayı yaşlı kadına geri verdim. Hiçbir şeye dokunmadım. Tamam, güvenlik hizmeti olarak 20 TL aldım. Yani kadını kurtarmış. Çantasından sadece kadından sadece şey kurtardığı için. Oha! Arkadaşlar bu oyunda Spider-Man olduğunu bile bilmiyordum. Bakalım. Para kazanmak için süper kahraman oldu. Bizi kandırıyorlar. Bir puan verdim çünkü hem para kazansa da süper kahraman. Kanındaki radyasyondan dolayı karısının ölümüne neden oldu. Yani bir baş aşağı öpüşmeyi sever. Biliyoruz yani, severiz Spidey'i. Sen asla cehenneme gidemezsin. Sadece cennete gidersin. Bakalım cennetinde Spider-Man'imiz ne yapıyor? Bakalım Spider-Man. Bir dakika. Arkadaşlar şurada bir tane cennet var. Bakalım cennette kimler var? Aa, bakın Spider. Spider-Man, Spider-Man. Bir tane boş yerimiz var. Arkadaşlar şimdi Berhan da geliyor. Kardeşim Berhan'la da yapacağız. Gel Berhan. Şimdi arkadaşlar Berhan da bana yardımcı olacak. Gel Berhan. Şimdi bu kadın her zaman spoiler verir. Yani filmlerin hep önceden ne olacağını söyler. Bu kötü bir şey mi?
Evet, herkesi film izlerken rahatsız ediyor.
Tamam. 5 puan kötü verdik. Her gün diyete başlar. Her gün yani sağlıklı şeyler yer.
Ve herkesi dondurmasını elinden alır, herkesi
Öyle bir şey yapmıyor. Her gün diyete başlıyor. Her gün yeni şeyler, sağlıklı şeyler yiyor. Bir puan verelim değil mi iyi?
Ama bak, sağlıklı yemekler yemiyor.
Bir şey olmaz yani kalsın. Bar tuvalette yani pis tuvaletleri arkadaşlarının numarasını yazar. Kötü bir şey mi bu?
Evet, kötü bir şey. Hapisten çıkmaya çalışıyor.
Onu cehenneme attık.
Hı.
Hadi bakalım. Hangisini yakalım, hangisini kurtaralım?
Dur ben Mehmet'ten bakalım. Bakalım Mehmet.
Hangisi? Cennet hangisi cehenneme?
Evet dur biz sayılarda okullarım da.
Hangisi? Birini yak birini kurtar diyor. Hadi. Hızlı seç. Hangisi cennete gitsin? Üstteki mi?
Evet üstteki.
Hop böyle.
Ben dediği sakın atma.
Ama adam da çok iyi. Ne yapacağız? Bunu atalım o zaman. Dede çünkü bu. Bu kız çok şirin. Bu kadın çok kötü.
Çünkü maske takmamış.
Hadi bakalım. Geç ver arkana yazsın. Ne geliyor? Kim geliyor? Bana ne, ben seni yapmayacağım ya.
<laughs>
Ya istemiyoruz kardeş. Aşı kokusundan doktora küfreder. <gasps> Ona böyle iğne vuruyor ya, iğnenin kokusundan doktora küfür ediyor böyle. Pis kelimeler söylüyor. Kötü bir şey bence, değil mi? Ama bu adam onu iyileştirmek için yapıyor. Matematikte kötü olduğu için kaç yaşında olduğunu hesaplayamaz. Kaç yaşında olduğunu bilmiyor. Kötü bir şey mi? Bence hiçbir sıkıntı yok. Bir puan iyi verdim. Daha fazla yemek yiyebilmek için evlenir.
Aa Mehmet ben bunu biliyorum.
Tamam boş ver bunu, kötü yani kötü bir şey. Atalım mı canım? Sen at hadi. Berhan atıyor. Yansın. Bakın cehennemde kimler var.
Aa Mehmet filmdeki ne? Film.
Boş ver sen şimdi. Bakalım. Şimdi bakıyoruz ha. Ben Jack Rain, lise öğretmeniyim. Yalan. Tamam, bilim adamıyım. Doğru. Gönüllülerden biri intihar etti. Hayır. Tamam, deney sırasında öldü. Ama bu benim hatam değildi. Hayır, yalan. Aslında bu tür deneylerde bazı ailesine büyük bir tazminat ödendi. Doğru. Her şeyi harika hesaplamışım. Ölmemesi gerekiyordu. Evet, benim hatamdı. Hesaplarım yanlıştı. Buna ne yapalım? Cehenneme mi atalım?
Cehennem. Ben atıyorum. Ben.
Puanları sen ver, tamam mı? Bundan sonra ne kadar vereceğin sen. Ben sana okuyacağım Berhan. Berhan. Birini yak birini kurtar. Bu kurtarabiliriz. Böyle olsun.
Mehmet o çok korkunç.
Bunları boş ver. Bunlar kafadan sallıyor. Bu hırsız belli ki. Bu da
Ay Şirin Baba'yı atarım.
hangisi?
Şirin Baba.
Thanos daha iyi kalpliydi ama. <laughs>
Şirin Baba çok tatlı. Şirin Baba.
Tamam. Ben neden buradayım? Ben sadece bir lise öğretmeniyim. Senin her şeyini biliyoruz. Üretim ve satış hakkında ne diyorsun? Evet, ayrıca oto yıkama işim var.
Saçmak, daha fazla konuşmayacağım.
Yalan.
Aa.
Yalan.
Ha, o her yerim benden kurtulmak için iftira attı. Artık tek kelime etmeyeceğim. Gömdüğüm paraları bulduk. Kahretsin, daha derine gömmeliydim. Aa, o para ailemden miras kaldı.
Ya ben de atsana şunu artık.
Aha, yakalıyoruz. Güzel. Yaptım. Git lan.
<laughs>
<laughs> Şimdi ben sana okuyacağım, tamam mı?
Arkadaşlar.
Kim geliyor?
Yele yele. Hayır ben.
Aa, şimdi benim interneti açmam lazım ama biraz bekleteceğim, tamam mı?
Ben hayır ben.
Çok mu şaşırdım? Spider-Man varsa bu oyunda Iron Man da vardır.
Abi de Superman de var, Batman de var. Bütün kahramanlar var.
Şuna basabilirsem şu reklamı izleyip kurtulasım var. Hadi ya. Dur bir şuradan çıkalım bir.
Evet, gider şimdi Iron Man.
Gitmez gitmez, ben biliyorum.
Orası da anlatır. <laughs> Arkadaşlar şansımıza Iron Man çıktı.
Şu anda biraz çöküyor. Oluyor mu? Maalesef Iron Man'i yapamayacağız. Çünkü internette geleceğini bilmiyorduk. Geçiyoruz. Maalesef. Ay buyurun.
O da hemen interneti.
Listeyemiş.
Evet, bu çok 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 korkunç bakıyor.
Bir dakika arkadaşlar, şunu şey yapıyoruz.
Bir dakika. Bize hemen döneriz.
Üzgünüz, sizi biraz bekletiyoruz. Şuradan oyuna tekrar girelim. Bu arada oyuna nasıl girdiğinizi de görürsünüz bu sayede. Şöyle bir şey olması lazım oyuna girerken. Matching him. Matching him. Anladık. Hem.
Ben Batman girdim.
Hadi bakalım, yargılamak için dokun. Hadi bakalım, müzik duyduğunda dans etme huyu vardır. İyi bir şey mi sence? Müzik duyduğunda dans etmek ister. İyi bir şey mi sence bu? Puanı sen ver. Ah. İyi bir şeyse buradan, kötü bir şeyse buradan.
Kötü bir şey.
Kötü bir şey mi? İyi bir şey verdin. Her gün boş boş zamanda pratik yapar. İyi bir şey mi, kötü bir şey mi? Olmaz. İlgileri üzerinde toplar. Yani hep sevilir. Herkes onu severmiş. Bu iyi bir şey değil mi?
Tamam, bunu o zaman buraya gönderelim. Ben gönderirim neyse. Ben şimdi şey. Bazılarını sen yap, bazılarını ben yapayım, tamam mı? Hayallerini gerçekleştirmek için 15 yaşında evden ayrıldı. Kötü bir şey, kötü bir şey. İlkokul öğretmeni asla şarkı söyleyemeyeceğini söylese de başarılı bir şarkıcı oldu. İyi bir şey bu. Tamamını verme Berhan. Çok iyi bir şeyler olmuyor. Bir yardım derneğinin kurucusudur. Çok iyi. Çok iyi, çok iyi. Mükemmel. Sen güzel cennete biraz gidebilirsin. Hadi bakayım ya, yine bunlar. Cesur olduğunu kanıtlamak için kendini bıçakladı.
Kaslar da
Demek ki buraya gelişinin nedeni bu. Kötü bir şey.
kötü bir şey.
Açken agresif olur. Onun çok kötü. Çocuksudur. İyi. Çocuk olabilir. Güzelse. Biz buna biraz az kötü bir şey verdik. Çünkü açgözlülük biraz kötü ama yani Berhan sence hangisine gitsin? Aa, elim kaydı. Elim kaydı. Neyse cennete gitti artık. İyi. Hadi bakalım en kötü olan. Bu. En kötü. İşkence bu. Herkesi öldürmüş çünkü. Bu.
Yere Batman!
Hadi. Ama yine alamıyoruz.
Bir de ayrı var, bir de Batman.
Aa, bu kız parası için yaşlı ve zengin bir adamla evlenir. Yalan. Kötü birisin. Evliyken yeni sevgililer bulur. Hayır, çok kötüsün. Kocasından kalan mirasta taciz mağdurlarının bir vakıf kurar. Aferin, güzel. Berhan ikisi de aynı, hangisine gidecek? Cennete mi?
Evet.
Tamam.
<laughs>
Cennete gitti, cennete gitti, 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 gitti. Hadi bu adam çok iyi. İronik yorumlar yapmayı sever. İronik nedir ya? Ben de bilmiyorum. Neyse iyi gibi.
Aa, video çeker.
Bağımsız oyun geliştiricinin büyük destekçilerindendir. Evet, çok iyi. Hayallerini gerçekleştirmek için hot dog sattı. Evet, insanlar doyurmuş. Aferin. Sağ ol kardeşim. İyi birisin. Cennette özel bir yer kazandı bu abimiz. Bak şimdi ona yer verelim mi o abiye? Yer açalım o abiye.
Aa, ben dur bir şey gördüm.
Aa, dur bir dakika, şuraya bir...
Spiderman gördüm.
İşte şey bir daha yapamıyoruz ama. Aa. Hayır hayır, Spiderman, Spiderman, Spiderman. Spiderman. Spiderman gitti. Ama Spiderman gitti.
Ne oluyor?
Cenneti neden satın alamıyorum?
Hayda, çok kötü oldu şimdi. Neden?
Evet, Spiderman gitti.
Nasıl geri getireceğiz? Neyse.
İkisini geri.
Tamam. Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Hepinizi çok seviyorum ve bay bay.